Sanırım televizyonda şu... Aa, merhabalar. Nasılsınız efendim? Duydum ki Muradiye TV açılmış. <laughs> Biz de onun için hazırlık yapıyoruz efendim. <laughs> Ay, saçlarımı da bir toparlayabilsem. Hay Allah. Evet, sevgili çocuklar, Muradiye TV'de haberleri benden izleyeceksiniz. Kaçırmayın. Ben neyse şimdi birazcık çalışma yapayım. Kameraman, çekmeyebilirsin. Bak saçım dağıldı diyorum sana. Niye çekiyorsun? Çekmesene beni. Özür dilerim. Özür dilerim. Muradiye TV'de buluşuyoruz efendim. Kalın sağlıcakla. Kapatsana oğlum. Kapatsana şunu. <laughs> Açık mıydı? Ay, özür dilerim.